Herkese selam. dört Nisan iki bin yirmi bir Pazar İzmir Yarış Programı ile birlikteyiz. Toplamda dokuz koşulu bir program mevcut. iki altılı ganyan var. Birinci altılı ganyan saat on üç otuzda başlıyor. Sokağa çıkma yasağı mevcut. Ganyan bayileri saat beşe kadar açık oluyor. Lakin giderken dikkatli davranmanızı tavsiye ederim. E-bayiden oynayan arkadaşlar zaten rahatlar. Ceza yemeden geri dönmeniz dileğiyle diyelim. Yorumlarımıza başlayalım. Birinci koşu handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kum. Ee, günün bana göre zor koşularından birisi birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. Yine orta direğin Arap atları bir araya gelmişler. Ben burada iki atı ön plana çıkaracağım. Daha sonra siz de tuttuğunuz atları kuponlarınıza yazmayı unutmayın diyeceğim. Birincisi yedi numaralı Kevir. Son beşinciliği benim için ölçü değil. Kazandığı yarış ve arkasındaki çalışmaları, çalışmalarıyla formunun zirvesinde olduğunu gösteriyor. Yarın kuponlarda kesinlikle yerini almalı. İkincisi ise Gençberk son koşusunda on üçüncü kalmıştı. Gençberk'in koşabildiği mesafeler belli. En uzun bin altı yüze kadar etkili koşabiliyor. O mesafeden sonra iki binlerde, iki bin iki yüzlerde zaten dereceleri çok kötü çıkıyor. iki bin yüzde de on üçüncü kaldı. Yarın için son koşusundaki derecesiz görünümüne aldanmayın. Çok güzel bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Bir de on numaralı Kara Şövalye. Bekir Mert Mırık idaresinde. O da kuponlarda yerini almalı diyorum ve tuttuğunuz atları yazmanızı tavsiye ediyorum. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum. Bu koşuda bir numaralı Atlas Gülü Kaancan Gökçe idaresinde son üçüncülüğünden sonra yarın kazanabilir diyorum. Ee, A G F'de iki favorinin gerisinde üçüncü at olarak çıkmasını bekliyorum. beş numaralı Jezebel Halis Karataş idaresinde Yonaguska temsilcisi. yedi numaralı Silent Rain bu maiden ayağı için bence yeterli olacak diye düşünüyorum. Bu üç attan birinin kazanmasını bekliyorum. Üçüncü koşuya geldiğimizde şartlı beş, dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz çim.
Günün e, enteresan yarışlarından birisi de burası. Şartlı beş ama zevkli geçecek bir çim koşu. Ben bu koşuda öncelikli olarak e, yarışın gidişatına baktığımızda Ateşin Kanatları, bir numaralı Ateşin Kanatları, iki numaralı Avukat, yeri geldiğinde dört numaralı Kara Mehmet tempo kurmayı seven süret, süratli safkanlar. Bu sebepten ötürü ben yarışı kazanmasını beklediğim iki attı ön plana çıkaracağım. Birincisi sonradan etkili ataklarla gelen Starry Night. İkincisi de yüz otuz dört gün aradan gelen ama hazırlıklarına sürekli devam eden altı numaralı Utku'nun Kızı. Bu ayakta yarın için kazanmasını bekliyorum. Büyük bir ihtimalle de bir numaralı Ateşin Kanatları A G F çıkar bu koşuda. Ama ben önermeyeceğim. Kazanır mı? Kazanabilir. Lakin yarışın gidiş şekli büyük bir ihtimalle benim düşündüğüm gibi olacak. üç numaralı Starry Night ve altı numaralı Utku'nun Kızı'ndan birisinin yarışı kazanmasını bekliyorum. Dördüncü koşuya geldiğimizde handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz çim. Yine bir önceki koşuda yorumladığımız gibi çok süratli, yani bir önceki koşudan çok daha süratli geçmesini beklediğim bir tempo olacak. Ee, orijinle ve çime yatkınlığına çok inandığım, yüz yirmi dokuz gün aradan gelip hazırlıklarını eksiksiz yapan yedi numaralı Spacecraft'ın Nevzat Avcı'yla yarın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. bin iki yüz mesafede e, Hüma Sultan, Brave Baby Girl, Şükran Hanım, Mira'nın Gülü gibi, pardon Mira'nın Gülü e, tempo kurmuyor, onu fazla söyledik. Kızı Mela, Brotherline, yani bu atlar önde gitmeyi seviyorlar. Çok süratli geçecek yarış. Ben Spacecraft'ı yarın kuponları tek, tek bulundurmanızı tavsiye edeceğim. Ama etkili sprint olan başka atlar da var. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde kısa vade altı dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz çim. Günün eğlenceli, zevkli çim koşularından birisi de bu koşu. Ee, bu koşuda dikkatimi çeken Koca Oğlan'ın önde yalnız kalacak olması. Rahatlıkla istediği tempoyu, bir numaralı Koca Oğlan'ın rahatlıkla istediği tempoyu kurabileceğini düşünüyorum ve e, sıkılmazsa, rahatsız edilmezse de kazanabilme ihtimali yüksek. Rakip hanesinde sekiz numaralı Bilir Kişi.
Son ikinciliğinden sonra Adem Aslan'la yarın adından söz ettirebilir. on bir numaralı Musliha Halil Kaplan idaresinde son Çin koşusunu kazanabilir demiştik, kazanmıştı. Yarın içinde çimde boş kilosuyla güzel bir koşu çıkarır. Son olarak da bu koşuda e, çimde rüştünü ispat etmiş yüz günlük aradan gelen Mustafa Çiçek idaresinde on üç numaralı Tunç Siperi kuponlarda yerini almalıdır diyoruz. altıncı koşuya geçiyoruz. altıncı koşu şartlı dört. dört ve yukarı Araplar bin altı yüz kum. Ee, bu koşuda bir atı ön plana çıkaracağım ve onu kuponlara yalnız bırakmanızı tavsiye edeceğim. O da son koşusunu geçen yıl Ocak ayında Alican İnci ile kazanan, aynı üzerindeki aprantisiyle kazanan, ya bir yıldır yarış kazanamıyor neredeyse, bir yıldan fazladır. on numaralı Lolan Güzeli zor da olsa formunu yakaladı. Yarın için koşunun gidişatı onun lehine, kazanmasını bekliyorum ve kuponlara yalnız bırakabilirsiniz diyorum. yedinci koşuya geldiğimizde Sultan koşusu kısa vade dokuz üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum. Bu koşuda iki numaralı No Regret'ı e, uzun aradan gelmişti. İlk koşusunda tek önermiştik. İkinci koşusunda rahat kazanır demiştik. Yarın ise rakibi çok kuvvetli. Bir numaralı Black Phantom son açık yarışında, yani hanesine açık yarışta yazdıran bir numaralı Black Phantom ve iki numaralı No Regret ayrımsız kuponlarda yerini almalı. Ben sürpriz hanesinde burada bir at önereceğim. Bunun da sebebi e, dört numaralı Magic Rock olacak bu at. Bunun sebebi de atı ilk defa Dilbağ deneyecekler yarınki koşuda. Farklı bir etki yaratmasını bekliyorum. Ha, bu atları geçebilir mi yarın için? Bir ihtimal var. Onun için sürpriz hanesinde yeri olan arkadaşlar dört numaralı Magic Rock'ı yazabilirler. Yazamıyorlarsa da dört numaralı Magic Rock'la ilgili ufak tefek bir şeyler deneyebilirler diyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum. Günün e, zor koşularından birisi de burası. Burada neden zor? Denk tayların bir araya geldiği Maiden yarış. Ben öncelikli olarak Alican İnci idaresindeki Magic Star'ı alternatif tek olarak kuponlarda bulundurmanızı tavsiye edeceğim. Yani benim saydığım Roland Güzeli e, riskli bir tek ama ben kazanmasını bekliyorum. O olmaz diye düşünebilen arkadaşlarım varsa bu burada beş numaralı Magic Star'ı deneyebilirler. Hazırlıkları güzel. Grubun üstünde görünüyor. Maiden bu tayların üzerinde görünüyor. Alican İnci ile yalnız bırakılabilir. sekiz numaralı Queen Akarca son ikinciliği fena değildi. Kuponlarda yazılabilir. yedi numaralı Osaka, sekiz numaralı Queen Akarca'yı söylemiştik. üç numaralı Kuzum, Kızım Rengin ve altı numaralı Mürüvvet Sultan. Buraya yazdığımızda bu atları ayrımsız yazmamız gerekiyor diyebilirim. Günün son koşusuna geçtiğimizde handikap on dört, dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum. Günün en zor koşusu da bu koşu. Ee, buraya kadar gelip bir anda kuponlarınızı cırt diye yırtabilirsiniz. Bu sebepten ötürü bu koşuda dikkatli davranmanızı tavsiye ederim. Ben bu koşuda ilk tuttuğum ve favorim olacak at beş numaralı Miss Dadaş, Gökhan Gökçe idaresinde. Kazandığı iki koşunun ardından açılırsa söyleyeyim. Kazandığı iki koşunun ardından on ikinci ayda Mustafa Çiçek'le bir üçüncülük yapmıştı. Daha sonra ara verdi. üç aylık aradan geldi. iki yarış gördü. Hazır hale geldi. Yarın için bu koşuda favorim olacak. Gökhan Gökçe ile ilk koşusunu kazanamadılar. Bu koşuda kazanma ihtimalleri yüksek. dokuz numaralı Cihan Gül, e, üzerindeki apranti Ali Yıldız'la bir yarış kazandılar. Yarın içinde şansları var. sekiz numaralı Son Yaprak, e, sıkıntıları olmasa bu tay geleceği çok parlak bir tay. Yarın için Bekir Mert Mırık zorlayacak onu. Biliyorsun çok sert biniyor. Yarın için Son Yaprağın gerçek gücünü ortaya koyma ihtimali var. Bir numaralı Jack Wheater. Jack Wheater altmış iki kilo. Lakin grup öyle bir grup ki e, hepsi arkadan o yani tempo kurmayı sevmeyen atların toplandığı bir grup. Bir numaralı Jack Wheater'ın tempoyu kurma ihtimali çok yüksek. Ağır kilosuna rağmen bu koşuda kendinden söz ettire, söz ettirebilir.
on numaralı Jasmine Ahmet Oluk idaresinde. Bu atın çalışmaları çok güzel. Tabelanın içinde koşuyor. Her an patlama yapabilir. Ee, orijini de uzun mesafede, kısa mesafede hiç fark etmeden etkili sonradan gelişleriyle yarış kazandıran atlar veren bir orijin. Ahmet Oluk idaresinde Jasmine'in de kuponlarda yerini alması lazım. üç numaralı İnci'nin Kızı kazandığı koşu sonrası altıncılık yaptı. Altıncılığı ölçü değil, şartlı koşuda zaten o şartlı koşu için grup sertti. İnci'nin Kızı'nın pek şansı da yoktu. <clears throat> Yeniden handikap on dörde döndü. Handikap on beş kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Dişine göre bir grup, şartlar uygun olursa kazan, o da kazanabilir. Ve son olarak da yedi numaralı Keep On Dreaming Nevzat Avcı idaresinde çok formda, o da adından söz ettirebilir. Kumdaki tahminimce son yarışı olacak bu. Ondan sonra çim yarışlarıyla devam edecekler diye düşünüyorum. İzmir yorumlarımız bu şekilde. Bir sonraki yarış programıyla görüşmek dileğiyle. Yazdığınız ganyan olsun, ceza yemeden paraları cebinize koyun, dönün diliyorum. İyi akşamlar.